Kral lütfen böyle yayınlara devam et. Hiç bırakma. Ne oluyor amına koyayım ya? Kanka ben buraya gerçekten kafa dağıtmaya geliyoruz falan filan. Kick'in ortamını da sevdim gerçekten. Kick güzelmiş yani, beğendim. Bundan sonra Kick'teyiz. Şimdi bu KC hakkında bir konuşacağım abi. KCIP hakkında konuşacağım. Dediğimiz gibi abi şimdi burada bazı yayıncılar diyor ki yok bana yetmiyor falan. Abi çingene gibi para istiyorlar ya. Yok para yetmiyor diyor. Yok şöyle oldu. Lan Twitch'te para mı veriyordunuz alıyordunuz amına koyayım? Amına koyayım önceden garson komiydiniz ya. Komilik yapıyordunuz amına koyayım. Saatlik paralara dönünce 100 dolarlar 200 dolarlar. Benim ne kadar abi bakalım bu arada. Ben de merak ettim ya. <clears throat> Harbi merak ettim amına koyayım. Ne kadar abi? Yeni girdik zaten biz de bu arada. Baksana abi. Çok bir para yok yani. Şimdi niye bazılarına para gelmiyor biliyor musunuz? Ben bunun da açıklamasını yapayım abi. Niye gelmediğini de söyleyeyim. Bot bastıkları için abi, bu kadar basit. Adamlar botu bilmiyor mu kardeşim? Bot olduğunu. Basıyorsunuz amına koyayım 15.000 bot, 20.000 bot. Sonra kardeşim benim param düştü. Basmayın abi botu. Bu kadar basit yani. Botla yayın yapma abi. Zor bir şey mi amına koyayım? Yapmayacaksın abi. <clears throat> Vallahi kardeşim bilmiyorum ya. Ya o TikTok'ta da var zaten. Tabii tabii bot basma olayı her yerde var abi. Ya bir türlü bırakamadılar abi şunu yani. Bot bot bot. Her yerde var. E şimdi herkes basıyor. Şimdi belirli bir zamandan sonra ne oluyor? O yalana da inanıyor. Bot bastığı içinden harbiden beni bu kadar kişi izliyor diyor. O yalana da inanıyor abi. Sonra Kick'e sövüyor. Amına koyayım CIP'ye sövüyor.
Hasan Can Polat. Eyvallah kardeşim abonelik için. Eyvallah birader, sağ olasın. Ya ondan dolayı baba yani bilmiyorum ya. Biraz çingenelik gibi geliyor bana böyle para niye yok falan. Twitch'te kimse aynen bir şey demiyordu yani. Twitch'te herkes sessiz sakindi. İşte fazla verdikçe abi insanoğlu doyumsuzdur, anladın mı? 5 ver 10 ister. Anladın mı? 10 ver 20 ister. Yo yo, Ataberk Doğan'la alakası yok abi. Ataberk Doğan için demiyorum ben bunu. Genel konuşuyorum abi. Bir kişi üzerinden değil bu yani. Genel. Ataberk gayet iyi yayınlar yapıyor. Ataberk'in yayınlarını ben seviyorum yani. Gayet iyi. Anur eyvallah kardeşim abonelik hediye için. Şimdi adam hiç tanınmıyor mesela. Kick yayınına başlıyor abi. Hiç tanınmıyor. Basıyor amına koyayım 2000 bot. Zaten ana sayfaya düşüyor mesela. Bak ünlü olma metotlarından birisi bu oldu artık yani. Anladın mı? Hiç tanınmıyor. Adam basıyor 5000 botu, çıkıyor ana sayfaya. Chat'i de hiç oynamıyor amına koyayım. Giren çıkıyor zaten. Giren çıkıyor. Hayır abi, yok yok, tanınmış yayıncılar demiyorum abi. Tanınmış yayıncılar değil. E tabii ki tanınmışlardan da şimdi bazı gerçekler ortadadır ve konuşmaya da gerek yoktur bunları. Herkes görür ama konuşmazsın. Hani çünkü şey olur yani, tatsızlık olur, anladın mı? Gerek yok böyle şeyleri konuşmaya ama herkes neyin ne olduğunu da görüyor abi. Salak değiliz, çocuk da değiliz. Herkes gülüp geçiştiriyor yani böyle şeyleri. Diyecek bir şey yok. Umarım abi şu botun artık bir şeyini çözerler yani kanka. Yani iShowSpeed amına koyayım 100 bin kişi izliyor yayında. Türk yayıncılarına bakıyorsun 50 bin, 60 bin, 70 bin amına koyayım. Rezillik abi ya. Diyecek bir şey yok. Ataberk evet, Ataberk'le aramız iyi zaten. Bir sıkıntı yok abi. Ataberk'in yayınları gayet iyi. Güzel yayın yapıyor bence. Gayet iyi yani. Ben de seviyorum yani, destekliyorum onu.